Nedim Şener, Ahtapot'un kolları partiyi de sarmış. Ekrem İmamoğlu'nun on dokuz Mart'ta gözaltına alınmasıyla başlayan İ B B'ye yönelik yolsuzluk ve rüşvet operasyonu ile ilgili iddianame nihayet kamuoyuna yansıdı. iki bin on dörtte Beylikdüzü Belediye Başkanlığı'na başlayarak iki bin on dokuzda İ B B Başkanlığı sonrası İstanbul'u saran Ahtapot'un kolları gibi benzetmesi yapılan iddianamede yüz beşi tutuklu, yüz yedisi hakkında adli kontrol kararı verilen, yedisi hakkında arama kararı bulunan toplam dört yüz iki şüpheli yüz kırk üç eylemden sorumlu tutuluyor. Ekrem İmamoğlu, İmamoğlu çıkar amaçlı suç örgütü lideri olarak tanımlanırken altısı örgüt yöneticisi olmak üzere doksan dokuz kişi örgüt üyesi olmakla suçlanıyor. İmamoğlu suç örgütü kurmak yanında on iki kez rüşvet, yedi kez suç gelirinin aklanması, yedi kez de kamu kurum ve kuruluşlarının zararını dolandırıcılıkla suçlandı. Yolsuzluk parasıyla Cumhurbaşkanlığı. İddianamede örgütün iki bin on dört yılında Beylikdüzü Belediye Başkanlığı'ndan itibaren rüşvet, ihaleye fesat karıştırma, kara para aklama gibi mali nitelikteki suçların işlenmesi yoluyla elde edilen sermaye ile maddi zenginleşmenin yanı sıra örgüt lideri Ekrem İmamoğlu'nun mensubu olduğu Cumhuriyet Halk Partisi'nin ele geçirilmesi ve sonrasında gerçekleştirecek olan Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde örgüt liderinin aday gösterilmesi için fon oluşturması amacını taşıdığı belirtildi. İddianamede suç tarihleri itibariyle yüz kırk üç eyleme ilişkin elde edilen menfaat ve sebep olunan kamu zararı da açıklandı. Buna göre toplamda menkul olarak yaklaşık yüz altmış milyar Türk lirası ve yirmi dört milyon A B D doları yanında gayrimenkul olarak İstanbul ve ülke genelinde doksan beş taşınmazdan ibaret olduğu belirlendi. Ayrıca örgüt lideri İmamoğlu ve yöneticilerinin suç gelirlerinden elde ettikleri mal varlıkları ile menfaat ve sebep olunan kamu zararının tespitine devam edildiği belirtildi. İmamoğlu'nun iki bin yirmi ile iki bin yirmi beş yıllarına ilişkin İ B B Başkanlığı dönemine kamu zararı oluşturan eylemlerinde de yer verildi. Buna göre örgüt yöneticilerinden Murat Gül İbrahimoğlu koordinesinde kaçak hafriyat sistemiyle yüz seksen beş milyon sekiz yüz yetmiş yedi ton izinsiz hafriyat dökümü gerçekleştirildiği, maden ruhsatlı alanlara yapılacak kaçak hafriyat dökümü neticesinde iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi beş yılları arasında otuz bir milyar T L üzerinde suç geliri elde edildiği ve yapılan kaçak döküm neticesinde maden sahalarının zarar görmesine sebep olarak seksen milyar T L kamu zararı oluşturdukları belirlendi. Milyarlarca liralık vurgun. Öte yandan İ B B tarafından on dört yurt dışı finansmanından başta raylı sistemlerde kullanılmak üzere toplamda yatırıldığı gün kur göze alındığında Türk lirası karşılığı altmış beş milyar beş yüz on altı T L'nin amaca özgü başka ödemelerde kullanılmaz kredi alındığı ve bu kredilerin amacı dışında on dokuz milyar sekiz yüz kırk altı milyon lirasının yurt dışı finansal kuruluşlara gönderildiği, on üç milyar sekiz yüz otuz altı T L'nin iştirak şirketleri üzerinden soruşturmaya konu İmamoğlu çıkar amaçlı suç örgütüne bağlı veya yakın olduğu tespit edilen şirketlere aktarıldığı, altı milyar yüz seksen dokuz milyon T L'sinin ise doğrudan soruşturmaya İmamoğlu çıkar amaçlı suç örgütüne bağlı ve yakın olduğu tespit edilen şirketlere aktarıldığı ve bu surette örgütün yurt dışı finansmanları üzerinden toplamda otuz dokuz milyar sekiz yüz yetmiş iki liralık kamu zararına sebep olduğu anlatıldı. Verileri sızdırdılar.
Asıl önemlisi İmamoğlu'nun yolsuzluk ve rüşvet çarkının partisi C H P'nin de başını ağrıtacak olması. İddianamenin bu bölümünde anlatılan olaylarla ilgili İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına soruşturma açılması için bildirimde bulunuldu. İddianamenin bu bölümünde yolsuzluk ve rüşvet paralarıyla C H P İstanbul İl Binası'nın satın alınmasında para kuleleri olarak bilinen soruşturmayla ilgili bilgilere ve İstanbul Senin uygulaması üzerinden dört nokta yedi milyon vatandaşın, İ B B Hanem uygulaması üzerinden on bir milyon vatandaşa ait verilerin Amerika ve Almanya'ya gönderilmesi konusunda da bilgilere yer verilirken, bu konuda Cumhuriyet Halk Partisi yönetiminin de sorumluluğu bulunduğu anlatılırken, kişisel verilerin iki bin yirmi dört seçimlerini manipüle etmek amacıyla kullanıldığı şöyle ifade edildi. Yüksek Seçim Kurulu tarafından temin edilen yurt içi ve yurt dışı seçmen kütükleri verilerinin Cumhuriyet Halk Partisi'nde yetkili olmayan örgüt üyesi şüpheliler Melih Geçek ve Naim Erol Özgüner'e hukuka aykırı bir şekilde verildiği, şüphelilerin güncel yurt içi ve yurt dışı seçmen kütüklerine İ B B üzerinden temin ettikleri başkaca kişisel verileri işleyerek iki bin yirmi dört yerel seçim çalışmalarını manipüle etmek için kullandıkları anlaşılmıştır. C H P yönetimi zan altında. C H P'nin iki bin yirmi üç yılındaki otuz sekizinci kurultayındaki şaibe iddialarının da yer aldığı iddianamede İmamoğlu'nun yolsuzluklarından parti yönetiminin de haberdar olduğu ve birlikte hareket ettiği şöyle anlatıldı. Bahsedilen soruşturmaları kapsamında bazı parti yöneticilerinin suç örgütü lideri şüpheli Ekrem İmamoğlu ile birlikte organize bir şekilde hareket ederek örgütün suçtan elde ettiği kazançla parti yönetimini şekillendirdiği, bu kapsamda eylemlerin süreklilik arz ettiği, suçtan elde edilen menfaatin bir kısmının parti faaliyetlerinde kullanıldığı hususları dikkate alındığında, suçtan elde edilen menfaatin bir kısmının parti faaliyetlerinde kullanıldığı hususları dikkate alındığında, suçtan elde edilen parayla delegelere menfaat sağlayarak oy tercihlerinin etkilendiği anlatıldı. Yargıtay Başsavcılığına yapılan bildirimde şunlar ifade edildi. Seçim çalışmaları için kamu kaynaklarının suistimal edildiği, suç gelirinin parti yönetiminin bilgisi ve onayıyla bir havuza aktarıldığı, etkin pişmanlıktan yararlanmak isteyen kişi beyanlarıyla rüşvet ağının itiraf edildiği, parti tüzel kişiliği için satın alınan bina bedelinin kaynağına ilişkin para akışlarının belgelendiği ve bu paraların suç geliri olduğunun parti üst yönetimince de bilindiği tanık anlatımlarıyla anlaşıldığı, Cumhuriyet Halk Partisi'nin suçtan kaynaklanan gelirlerle partiye mal varlığı kazandırdığı, suç gelirleriyle seçim çalışmaları yürüttüğü ve bu fiillerin parti organları tarafından bilinçli, sistematik ve süreklilik arz edecek biçimde gerçekleştiği tespit edilmiştir. İddianame sadece İmamoğlu'nun yolsuzluk ve rüşvetle oluşturduğu kariyer yolculuğunu değil, C H P içine sürüklediği girdabı göstermesi bakımından da çok tartışılacaktır.